Sevgili kardeşlerim, koronavirüsü başlamadan önce Türkiye bir ekonomik krize girmişti. Bunun adı konmamıştı ama yaşadıklarımız bir ekonomik krizdi. Zira Türkiye'nin ihracatı azalmış, ithalatı artmış, cari dengesi bozulmuş, borçlanma inanılmaz derecede artmıştı ve insanlar işlerini kaybediyordu. Ve ekonomi sıkıntıdaydı. Koronavirüsüyle birlikte bu süreç daha da ağırlaştı. Bugün Türkiye'nin üretimi düştü, ihracatı düştü ve Türkiye'de işsizlik arttı. Ben bugünkü açıklamamda ülke için önemli olan, halkımız için önemli olan bir konuya değinmek istiyorum ve uyarıda bulunmak istiyorum. O da şudur. Varlık fonuyla alakalı. Ne alakası var diyeceksiniz. Şu anda biz koronavirüsüyle mücadele ediyoruz. Nereden çıktı diyebilirsiniz. Mesele önümüzü görebilmektir. Bundan sonra ne olabileceğini kestirebilmektir. Siyasette en önemli şey ufkun ötesini görebilmektir. Şimdi bakınız, bugün Türkiye'nin kısa vadeli borçları artmış durumda. Hazinenin açıklamasına göre üç yüz elli sekiz milyar T L bizim bir yıl içerisinde borç ödememiz gerekiyor. Ve Türkiye'nin toplam borcu, iç ve dış borcu dört yüz altmış milyar dolar. Yani çok ağır bir yükün altındayız. Borç nasıl ödenir? Üretimle ödenebilir. İhracatla ödenebilir. Turizm gelirleriyle ödenebilir. Ayrıca teknoloji üreterek ödenebilir. Ve iş yerlerinin açık olmasıyla, yani üretimle ödenebilir. Bugün o, o noktada değiliz. O noktada olmadığımız için bu varlık fonuyla alakalı bir süreç başlayabilir. Nedir o süreç? Bakınız, iki bin on altı yılında kamu şirketleri bir anda Cumhurbaşkanı'nın uhdesindeki varlık fonuna devredildi. Varlık fonunun başkanı Sayın Erdoğan, yardımcısı ise damadı oldu. Hatırlatmak istiyorum. Mesela neler devredildi? Şu anda varlık fonunun bünyesinde neler var mesela? Bakınız, Türk Hava Yolları'nın önemli bir marka bizim için yüzde kırk dokuz nokta on ikisi varlık fonuna devredildi. Türk Telekom'un altı nokta altmış sekizi devredildi. Ziraat Bankası'nın hazine ait hisselerinin tamamı varlık fonuna devredildi. Halk Bankası'nın yüzde elli biri varlık fonuna devredildi. Türkiye Petrolleri'nin hazineye ait hisselerinin tamamı yine varlık fonuna devredildi. BOTAŞ'ın hazineye ait hisselerinin tamamı, P T T'nin hazineye ait hisselerinin tamamı, TürkSat'ın keza hazineye ait hisselerinin tamamı, Borsa İstanbul'un hazineye ait hisselerinin tamamı, Milli Piyango'nun kırk dokuz yıl süreyle lisans verilmiş. Yani O da geçmiş bulunuyor varlık fonuna. Türkiye Denizcilik İşletmelerinin yüzde kırk dokuzu, Eti Maden İşletmelerinin tamamı gitmiş. Kayseri Şeker Fabrikalarının yüzde onu, Çaykur'un keza at yarışları düzenleme ve bahis kabul etme lisansları devredilmiş. Ayrıca taşınmazlar, mesela neler? Antalya, Aydın, İstanbul, Isparta, İzmir, Kayseri ve Muğla'da bazı taşınmazlar varlık fonuna devredilmiş bulunuyor. Yani Türkiye'nin özelleştirmelerle peşkeş çekilenlerin dışında ne kaldıysa çok büyük bir bölümü varlık fonunun kontrolüne geçmiş bulunuyor. Koronavirüsü dünyada da azalarak devam ederken inşallah çabuk biter. Şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Üretim yok hala. Turizm konusunda da çok büyük sıkıntı yaşayacağız. Türkiye'nin iç ve dış borcu çok ağır. E bunlar ödenmesi gerekiyor. Yani çarkın işletilmesi lazım. Böyle bir noktada benim korkum şudur. Bu varlık fonundaki değerlerin bir şekilde satılarak bu borçların ödenmesine kalkışılması ve hükümetin ayakta kalmak için bunu bir kaynak olarak kullanmasıdır. Efendim diyebilirsiniz ki bu olmaz. Ben sizin gibi düşünmüyorum. Türkiye'de her şey oldu. Türkiye büyük bir zenginliğin üzerine oturmasına rağmen kaynaklarını peşkeş çekti. Şeker fabrikaları, tütün fabrikaları, demir, çelik, çimento fabrikalarını elden çıkardı. Türkiye şu anda son kritik stratejik kaynaklarını da elinden çıkarırsa gerçek manada ekonomik olarak Türkiye'nin beli kırılacak ve dışa bağımlılığı tavan yapacak, artacak. Üretim yok. Bakınız hükümet ihracatla ilgili belki planlar yapacak. Peki ihracat neyle yapılır? Üretimle yapılır. Petrol fiyatları eksiye düştüğü zaman ben şu petrolü alın, çiftçiye parasız dağıtın ve çiftçi eksin, biçsin, tarımsal hasılı artsın, yaz döneminde tükettiğimizi tüketelim, tüketmediğimizi ihraç edelim dedi. Bakın hiç bu konu gündeme gelmedi. Petrol fiyatları tekrar birazcık artışa geçti ve hala bu konu değerlendirilmedi. Bu hükümet önünü görmüyor. Sadece başta kalmak için mücadele ediyor. Türkiye'yi ileriye taşımak için bir mücadelesi yok. Bakın bu saydığım değerler Türkiye'nin altın değerleri. Yıllarca biz bunları elde edebilmek için yıllarca Türkiye çalışmış, insanlarımız çalışmış. Bu değerler elde edilmiş. Ben korkarım bunların Katarlı şirketlere, Çinlilere, Araplara veya başka Avrupa'daki pek çok şirkete peşkeş çekilmesinden korkarım. Çünkü gidişat onu gösteriyor. Türkiye'nin elinde bir yol haritası yok. Bu ekonomik krizden çıkmasına ilişkin bir yol haritası yok. Muhalefet zaten kukla bir muhalefet. Sümsük sümsük oturuyor. Hiçbir şekilde, hiçbir konuda somut bir önerisi yok. Sadece eleştiriyor. Bakın ben hiçbir açıklamamı boşa yapmıyorum arkadaşlar. Ben bir vatanseverim.
Kendi ülkeme yanıyorum. Bulunduğumuz noktanın bulunmamız gereken nokta olmadığını biliyorum. Ve ömür akıp gidiyor. Hep yanlış yapıyoruz. Türkiye büyük bir hazinenin üzerinde. Ne demek? Eti madenlerini bağlamışsınız. Türkiye'nin madenlerini bağlamışsınız siz. Yarın bu madenlerin Çinli'ye, Arap'a, başka ülkelere gitmeyeceğinin garantisi var mı? Varlık fonu Sayıştay denetiminin de dışında. Doğru dürüst denetlenmiyor da. İşte bunları artık düşünmemiz gerekiyor. Şunu açıkça söyleyeyim. Bu hükümetin Türkiye'ye bu saatten sonra verebileceği pek bir şey yok. Siz bakmayın trollerin yazmasına, çizmesine, hakaret etmesine, küfür etmesine. Bakmayın. Onlar ondan besleniyorlar. Onların vicdanları körelmiş, gözleri körelmiş. Gerçek manada Türkiye'nin tablosunu görüyorlar ama bir şey demiyorlar. Türkiye'nin en büyük varlıkları kalmış elinde. Mesela Türk Hava Yolları'nın satıldığını düşünün. Mesela Halkbank'ın satıldığını düşünün. Ziraat Bankası'nın satıldığını düşünün. Veya Eti Madenlerinin satıldığını düşünün. TÜRSAT'ın ve diğer Borsa İstanbul'un satıldığını düşünün. Bunlar önemli konular değil mi? Bunlar önemli değil mi? Krizden çıkış planı, ekonominin istikrara kavuşturulmasına ilişkin somut adımlar yok. Türkiye'nin bir üretim planı yok. Üretim planlaması yok. Bakınız, benim somut bir önerim vardır. Bu zamana kadar herkes varlık fonunu eleştirdi. Ben de eleştirdim. Ama ben bir somut öneride bulundum. Varlık fonu nerelerde kuruluyordu? Açıkladım o, o dönemde. Arap ülkelerinde petrolleri var. Yarın petrol hazır şimdi akarken fon biriktiriyorlar. Bittiği zaman da o fonda biriken miktarları kullanıyorlar ve daha sonra vatandaşlarına dağıtmak üzere. Ya bizim petrolümüz yok, sabit bir gelirimiz yok. Bu elimizdeki şirketleri toplamak suretiyle bir fon oluşturuldu. Yani Araplar gibi petrolü veya doğalgazı veya bir başka sabit geliri olan ülkelerin oluşturduğu bir fona benzemiyor. Mevcut kaynakların, kamuoya ait kaynakların devredilmesi suretiyle bir fon oluşturuldu. Yani buraya bir para konmadı. Kamu kaynakları kontrol altına alındı. Ve ekonomi denetlendi, kontrol altına alındı. Bugün sorabilirsiniz, Halk Bankası'nın patronu kim? Recep Tayyip Erdoğan. Ziraat Bankası'nın patronu o. Türk Hava Yolları'nın patronu o. BOTAŞ'ın patronu o. O. Çaykur'un patronu o. Gerçek, çünkü yönetim kurulu başkanı. Ekonomi böylece maalesef bütün kaynaklar toparlandı. Sayın Erdoğan'ın eline verildi ve damadı yardımcı yapıldı. Ekonomik kriz halinde de bunların satışı söz konusu olabilecek. Bu uyarı önemli değilse o zaman hiç konuşmayalım. Hiçbir uyarı size tesir etmiyor arkadaşlar. Hiçbir şey tesir etmiyor. Benim hassasiyetim var bu konuda. O hassasiyeti sizlerle paylaşmak istiyorum. Bizim Hepimiz Buradayız oluşumu partileştiğinde inşallah bu varlık fonuna son vereceğiz. Varlık fonunu bir yasayla ortadan kaldıracağız. Ve varlık fonuna devredilen bütün kurum ve kuruluşları iade edeceğiz.
Böyle ne demek? Bir kişi bütün Türkiye'nin sermayesini kontrol altına alıyor. İstediği gibi yönetim kurulu oluşturuyor. Sayıştay denetiminin dışında istediği faaliyeti yapabiliyor. İnanılmaz yasal geniş yetkiler veriyor. Yarın elden çıkardığı zaman da kimse hesap veremeyecek. E bunlar bizim kaynaklarımız. E kendi kaynaklarımıza sahip çıkmayalım. Türkiye'de eğer bu gündem olmayacaksa ne gündem olacak? Bugün krizle millet can derdiyle uğraşıyor. Ama yarın ne olacak? Yarın bu konu gündeme gelecek. Bakınız, Türkiye'nin dış borcu artmış durumda, üretimi yok, turizmi düştü ve bütün çarkın çevrilmesi zorlaşacak. Zorlaştığı zaman bunlara dönülecek. Belki de duyacağız ki Çin şirketi bilmem Varlık Fonu'ndaki şu hisseleri aldı. Katarlı şirket şunu aldı. Yok bilmem başka bir ülke, İspanyol şirketi, İtalya şirketi şunu aldı diyecek. Ben açıkça söylüyorum. Bu fonun tasfiye edilmesi, tamamen ortadan kaldırılmasını istiyorum. Ve inşallah bu oluşumda programa da bunu koyacağız. Bu fon Türkiye'yi ileriye götürmek amacıyla oluşturulmadı. Ekonomik kaynakların aynen siyasi güç nasıl ki Erdoğan'ın tek eline verildiyse, meclis nasıl boşaltılıp bütün yetkiler ona geçtiyse, nasıl ki Türkiye'nin kurum ve kuruluşlarının elindeki bütün yetkiler ona geçtiyse, ekonomik olarak da gücü kendi eline alabilmek için yapıldı. Bunun başka izah tarzı yok. Ve biz buna karşıyız. Ve bu fonu inşallah bu oluşum tamamen ortadan kaldıracaktır Allah'ın izniyle.